Merhaba arkadaşlar. Yeni bir yayında daha beraberiz. Bugünkü yayınımızda Kazım Güleçyüz'ün bir yazısında ve bir YouTube çekiminde bahsettiği helalleşme ve cemaatler üzerinde duracağız. Kazım Güleçyüz'ün bu YouTube yayınını izledim. Mahmut Efendi, Çarşamba Cemaati olarak bilinen veya Mahmut Efendi Cemaati olarak da bilinen, İstanbul'da yaygın olan ama Türkiye'nin her yerinde bulunan Mahmut Efendi Cemaati'nin önderi, şeyhi, tarikat lideri dediğimiz, diyeceğimiz Mahmut Efendi, yani Mahmut Ahmet Ustaoğlu galiba. Epeyce de yaşlı bir muhterem, 91 yaşında bir rüya görüyor. Anlatılanları aktarıyorum. Bu rüyasında Hazreti Peygamber kendisine, bu zata diyor ki, bu zulme maruz kalan veya bazı insanlarla helalleşmediğiniz için yaptığınız dualar arşa ulaşmıyor, kabul görmüyor. Önce bu insanlarla helalleşmeniz lazım. Zulümler, bir kısım haksızlıklar, adaletsizlikler karşısında insanların helalleşmemesinden dolayı Cenab-ı Hakk'ın kulların ibadetlerini, dualarını kabul etmediğini ifade ediyor. Kazım Güleçyüz de sağ olsun bunu bugünlerde yaşanan milyonlarca insana uygulanan zulüm süreciyle ilintili olarak yorumluyor. Ben de öyle yorumluyorum. Yani bugün Türkiye'de işte pek çok var olan cemaatlerden bir tanesi, kendileri gibi en büyüğü, hatta en ufuk açıcı, dünyaya en çok açılan, diğer cemaatlere en çok örnek olan, kurumsallaşmada, yeni bir kısım faaliyetler yapmada hepsinin örnek aldığı bir cemaate ağır bir linç, hatta soykırım uygulanıyor. Ve bu soykırım karşısında diğer cemaatlerin, grupların, tarikatlerin hepsi tamamı bir kısım vicdan sahibi sınırlı şaz deniyor. Yani sınırlı sayıda insan hariç bu zulüm sürecine karşı çıkan yok. Sağ olsunlar Yeni Asya grubu, Kazım Güleçyüz medyasıyla, yayın organlarıyla buna karşı çıkıyorlar. Öbür taraftan Furkan Cemaati dediğimiz Alparslan Kuytul buna karşı çıkıyor. İyi yayınlar herkese. Teşekkür ederiz. Sizler de hoş geldiniz. Sınırlı sayıda dini grup buna karşı çıkıyor. Seküler insanlardan, mesela Alevilerden, Kürtlerden, hatta Kemalistlerden, hatta ateistlerden bu zulüm sürecine karşı çıkan çok daha fazla insan var. Ama devasa cemaatler, gruplar, kesimler bu çok ağır, yeni doğum yapmış analara, bebelere kadar ağır bir zulüm karşısında sessizler, sükût içindeler, hiçbir tepkileri yok. Bu rüyada kendisinin uyarıldığını, bir şekilde Müslümanların veya tabilerinin uyarıldığını ifade ediyor. Bu rüya ne kadar doğrudur, intikal ne kadar doğrudur onlara girmeyeceğim.
Bir helalleşme isteniyor ve Kazım Güleçyüz'ün söylediği şey bu zulmedilen insanlarla helalleşilme. Benim anladığım, yanlış anladıysam özür dilerim. Zulme maruz kalan insanlara gidip helallik dilenmesi, onların da hakkını helal etmesi filan isteniyor. Burada tabii iç içe çok problemler var. Bir, zulüm süreci hala çok ağır ve yoğun bir şekilde devam ediyor. Ve bu zulüm süreciyle ilgili herkesten ses çıkarken dindarlardan veya dini darlar diyorum ben onlara, dini darlardan, cemaatlerden, gruplardan sınırlı sayıda olan hariç hiçbir ses seda çıktığı yok. Hatta homurtu bile çıktığı yok, mırıltı bile çıktığı yok. Yani bu bir zulümdür, bu kadar gitmeyin, bunu yapmayın diye ben çok istisnai şeyler hariç cemaatlerden, münhasıran da bu büyük cemaatlerden, tarikatlerden, hemen ilk etapta sayabileceğiniz cemaatlerden hiçbir ses çıktığını, bir tepki olduğunu, hele lider seviyesinde bir uyarı olduğunu hiç duymadım. Aksi cemaatlerin en önde gidenlerinden bir tanesi geçen sene gitti. Karılarının, kızlarının helal olmasından, mallarının ganimet olmasına kadar bir sürü ifadelerde bulunan tarikat ve cemaat önderleri oldu. Liderleri demeyeyim ama önderleri. Ve bunlara kadar bu cemaatlerden hayır bu doğru değil, bu bizim görüşümüzü temsil etmiyor diye bir şey çıkmadı. Yine mesela bu çarşamba cemaati dediğimiz cemaatin önde gelenlerinden bir tanesi yanma terlik satan, her türlü ahlaksızlığı bilinen bir adam. Bu cemaatin de sözcüsü gibi İslam'ın kabul etmeyeceği, vicdanın kabul etmeyeceği çok şey söylüyor ama ben bu cemaatten veya önde gelenlerinden yine bu terbiyesiz herifle ilgili en küçük şey söylendiğini duydum. Yani adeta Doğu Perinçek'in sakallı versiyonu olarak bu dönemde bu zulüm sürecinin en önemli payandası gibi vazife görüyor. Şimdi ben biraz tarikat ve cemaatlerden bahsetmek istiyorum. İçinde bulunduğum ortam itibariyle ben İmam Hatip mezunu olduğum dindar bir toplum kesiminden geldiğimi hep ifade ettim. Cemaatleri bilirim, bütün cemaatleri bilirim. İçinde olduklarım vardır, yakın tanıdıklarım vardır, akrabalarımdan çok insanlar vardır. Cemaatler ve tarikatlar aslında Cumhuriyet dönemine kadar daha çok tarikatlar, tasavvuf ekolleri yoğun. Hicri 2. 3. asırdan sonra Hazreti Peygamber'in kulluk tarafı, ibadet tarafı örnek alınarak kamil müminler yetiştirmek, toplumun içinde örnek insanlar, Allah'a hakkıyla kul olan insanlar yetiştirmek için tasavvuf ekolleri çıkmış. Yani bu ibadetler, evrad-ı ezkar, Kur'an-ı Kerim'deki bir kısım dualar sistematik hale getirilmiş, bir kalıba sokulmuş ve buradan tarikatlar, tasavvuf ekolleri doğmuş.
Ve İslam dünyasının en zengin mecralarından birisidir bu tasavvuf ekolleri. Yani şiirde, sanatta, edebiyatta pek çok şeyde işte bildiğimiz bütün Ahmet Yesevi'den Mevlana Celaleddin Rumi'ye, Hacı Bektaş Veli'ye, Yunus Emre'ye kadar bunların hepsi tasavvuf ekollerinden insanlardır ve topluma çok büyük katkıları olmuş. Ama 20. yüzyılda, yani bu yüzyılda ve münhasıran da son 10 yılda bu tasavvuf ekolleri ve cemaatler biraz da Cumhuriyet döneminden sonra çıkmış. Yani kendisini tarikat olarak kabul etmeyen, bir tasavvuf ekolünden olmayan ama hizmet etme iddiasındaki gruplar, hem cemaat hem tarikat tarafı olanlar da var. Mesela Süleyman Efendi gibi. Süleyman Efendi cemaati dediğimiz hem Nakşi'nin bir koludur hem de işte cemaat faaliyetleri, sosyal faaliyetler, yardımlaşma, eğitim faaliyetleri vardır. Ama bunun yanında tarikat olmayıp sadece cemaat olanlar da vardır. İşte Yeni Asya gibi. Biz tarikat değiliz ama insanların imanını kurtarmaya çalışan bir kitleyiz şeklinde cemaatler daha çok Cumhuriyet döneminden sonra dinin ihmaliyle birlikte toplumun din ihtiyacını karşılamak için çıkmış hareketler, eylemler. Ama zannederim insanlık tarihinde cemaatlerin ve tarikatların, dini grupların bu kadar iktidara, güce angaje olduğu ve zulüm karşısında bu kadar sessiz, eylemsiz kaldığı ikinci bir dönem bulmak mümkün değil. Yakın zamana kadar, AK Parti iktidarına kadar bu ülkede cemaatler, tarikatlar her dönemde çok bedeller ödediler. 28 Şubat'ta, 80 ihtilalinde, 60'ta bu şu an iktidarla kucak kucağa olan cemaatlerin, tarikatlerin liderlerinin hemen hepsi cezalandırıldı, hapse atıldı. Ama zannederim dini söylemler kullanmasından ve kendisini dini kavramlarla tanımlamasından dolayı bu dönemde cemaatler, tarikatlar AK Parti ile çok iç içe oldu. Adeta paydaş oldular, ortak oldular. Tabii cemaatler bu arada işte 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl önceki, 100 yıl önceki cemaatlerde değil. Yani bir tas çorba ve bir posttan ibaret değil. Yani sınırlı imkanlarla yapılan bir tasavvuf faaliyeti yok şu anda. Holdingleşmiş cemaatler var, büyük imkanlar var. Dolayısıyla dünyevi beklentiler var. İktidar tarafından, AKP tarafından, kamu kaynaklarından kendilerine sağlandığı, kolaylıklar temin edildiği, bir kısım eşantiyonlar verildiği için maalesef böyle bir çok iç içelik var. Ve bu iç içelik zulüm sürecine, haksızlıklara, dinin bizzat ruhuna, dinin temel esaslarına aykırı olan her şeye karşı bu insanların sükût etmesine sebep oluyor. Tarikatlar ve cemaatler her şeyden önce güzel ahlakı tamamlamak, güzel kamil müminler yetiştirmek, Allah'la ve kullarla iyi irtibatı olan, hem Allah'ı tanıyan hem kullara yardımcı olan hem cemiyete katkısı olan insanlar yetiştirmek üzere ortaya çıkmış iken, bu iddiada iken bugün geldiğimiz noktada cemaatlerin ve tarikatlerin önemli oranda holdingleştiğini ve takım tutar gibi mutaassıp cemaat mensubiyetleri olduğunu görüyoruz. Yani aynen Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi herhangi bir takımı tutarken bir mantık aranmaz. Bu takımı niye tutuyorsun dediğinde insanlar ya tutuyorum, seviyorum dersiniz. Ama sosyal faaliyetler, aidiyetler böyle değildir. Yani işte neden falan kulübe üyesin dendiğinde onunla ilgili bir ilginizin olması, bir becerinizin olması gerekir ki ona üye olasınız. Ama şu anda maalesef çok genel manada, yani neredeyse tamamında cemaatler ve tarikatlar büyük oranda futbol kulüpleri, spor kulüpleri haline gelmiş durumda. İnsanlar körü körüne bir aidiyetle bağlanıyorlar ve onların her söylediğini İslam'ın temel esaslarına, vicdanın işleyişine, yasalara da aykırı olacak şekilde maalesef mutlak doğru kabul ediyorlar. Cemaat önemsiz mi? Cemaatler elbette önemli. İttihad-ı ümmet önemli. Yedullah meal cemaat, Allah'ın eli cemaatin üzerindedir. Hadis-i şerifi var. Bunun yanında cemaatle namaz kılmak, cemaatle hareket etmek bereket. Cemaatle namaz kılmak 27 derece daha bereketli. Ama bu cemaatten sadece mutlak bir dini mensubiyet aramaktan öte kolektif çalışma, işbirliği, iştirak-ı amali uhrevi dediği Bediüzzaman'ın uhrevi işlerde de daha yararlı hale getirmek çalışmaları gibi şeyleri anlamak lazım diye düşünüyorum. Ama cemaat mensubiyeti ve aidiyeti günümüzde dinin de önüne geçmiş durumda. Dini esaslara, Kur'an'ın temel esaslarına, temel naslara, hadislere, ayetlere rağmen insanlar cemaatin içinde söylenilen şeyleri doğru kabul edebiliyor. Onun arkasından gidebiliyor, sorgulamayabiliyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Evet, cemaat önemsiz değil ama her şeyden önce bizler birer bireyiz, ferdiz. Birey olarak anamızdan doğuyoruz, tek kişi olarak ve üryan olarak doğuyoruz. Birey olarak yaşıyoruz, birey olarak ölüyoruz. Kabre birey olarak ve tek başımıza konuyoruz. Dostlarımız bırakıyorlar toprağın içine ve ayrılıyorlar. Kıyamet gününde birey olarak yeniden diriltiliyoruz. Öyle ki kimsenin kimseni görmeyeceği, sadece kendisini düşüneceği o büyük günde insanlar birer birer diriltiliyor ve birer birer hesaba çekiliyoruz. Dolayısıyla aslında hayatın sorumluluğu bireysel. Evet, yaşadığımız hayatta bir birlikte hareket etme, kolektif hareket etme, bunun bereketinden, bunun yararlarından istifade etme varsa da hayat bireysel, Allah da bizden birer birer, teker teker hesap soruyor. Ama bir katı taassuba dönmüş durumda. Bununla ilgili çok örnekler de var. Mesela ben kendi yakınlarımdan Birinci derece yakınlarımdan birisi bir cemaatin, bir tarikatın önde gelenlerinden ama bir cemaate eleman devşirmeyi adeta o insanın hidayetine vesile olma gibi, o insanın ahiretini kurtarma gibi görüyor insanlar. Maalesef pek çok tarikat cemaatte Müslüman olan bir adamı o tarikata kazanmayı yeniden Müslüman etmiş gibi görüyor. Ve bu 15 Temmuz'dan sonraki tartışmalarda çok da severiz birbirimizi bu yakınımla. Ama bu tartışmalardan sonra mesela ben işte bu 15 Temmuz'un bir şekilde bir senaryo olduğunu, siyasi tarih okutan, darbeler tarihini okutan birisi olarak böyle bir darbe olamayacağını, bunun mantıksız olduğunu anlatıyorum. Ama bana diyor ki işte ortaokul bitirmiş, lise bitirmemiş, kendi memleketinde şeyhini ziyaretin dışında, haccın dışında, yurt dışına başka şehirlere çıkmamış olan bu yakınım sizin kafanızı bulandırıyorlar, sizi kandırıyorlar, sizi kullanıyorlar diyor. Yani cemaat ve tarikatlar maalesef o aidiyet öyle bir noktaya geliyor ki sizin dini aidiyetinizin bile önüne geçebiliyor. Cemaatle ilgili o kardeşlik, birliktelik dediğimiz ihvan olma, mümin kardeşler olmanın daha ötesine geçebiliyor. Takım tutmaya dönebiliyor. Helalleşme deyince bu Kazım Güleçyüz'ün helalleşmesine çok tepki geldi. Bunlardan bir tanesi de bir akademisyen arkadaşım dedi ki Nur cemaatlerinden hizmet hareketiyle de çok iç içe olmuş. Ortak noktaları çok fazla. Hoca Efendi'nin de önde gelenlerine çok büyük hürmet ettiği kesimin özellikle akademik camiada, Türkiye'nin her yerindeki üniversitelerde hizmet insanlarını en fazla şikayet eden, ifşa eden, ispiyonlayan insanlar olduğunu söyledi ve şimdi ben bunlarla mı helalleşeceğim dedi. Helalleşmenin olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi haksızlık yapanın, zulmedenin yani hakka girenin, hakka girilenden özür dilemesidir. Şu anda öyle bir şey yok. Çok ağır bir şekilde zulüm süreci devam ediyor. Bir özür dileme, bir yanlıştan dönme, yeni doğum yapmış kadınları, yaşlı insanlara, sarma saran insanlara, öğretmenlere, akademisyenleri hapse atmadan en küçük bir pişmanlık, buna destek vermekten bir pişmanlık olmadığı gibi buna destek olma var. Böyle bir helalleşme olmaz. Helalleşme önce problemin ortaya konması, yapılan haksızlığın itiraf edilmesi ve bu haksızlık sürecinin durdurulmasını talep etmekle başlar. Yani kıyım devam ederken, öldürmeler devam ederken şöyle düşünün, bir katliam var, bir zalim katliamlar yapıyor, habire öldürüyor, elinde kılıç kesiyor ve siz o kitle, katliama maruz kalan kitleden kenardan seyrederek diyorsunuz ki helalleşelim. Böyle bir helalleşme olmaz. Samimiyseniz önce zulüm süreciyle ilgili elinde kılıç insanlara katleden, zulmeden zalime iki kelam etmeniz beklenir.
Bu zulüm sürecini kınamanız beklenir. Durdurmanız beklenir. Veya ben bu zulmün bir tarafında değilim, ben bundan beriyim diye bir deklarasyon yayınlamanız gerekir. Bunlar oldu mu? Maalesef bunların hiçbirisi olmadı. Hala bu zulüm sürecinin en büyük destekçileri bu cemaatler, tarikatlar ve bunların mensupları ve hepsinin de çok iyi bildiği, hiçbir şiddete bulaşmadıklarını bildikleri, en eğitimli, en düzgün, en ahlaklı insanlar olarak bildikleri bu insanların zulmedilmelerine, hapsedilmelerine, mallarına el konulmalarına maalesef hala sessiz kalıyorlar. Niye? Çünkü cemaat ve tarikat yapıları şu anda bir futbol takımları gibi çalışıyor. İnsanları hidayete ulaştıran, kamil mümin yapan, hakka ulaştıran, olumsuzluklardan arındıran mekanizmalar olmaktan öte bürokratik bir mekanizma var. Büyük bir mala, mülke, imkana hükmeden o insanlar kendi müritlerini yönlendiriyorlar. Doğru neyse onu onlar söylüyorlar. Onların doğru dediğine doğru, yanlış dediğine yanlış olarak inanılıyor. Ve maalesef insanların çoğu da bunları sorgulamıyorlar. Yani dinin temel esaslarıyla şeyhin söyledikleri, hocanın söyledikleri, tarikat liderinin söyledikleri çeliştiğinde sorgulayan ve itiraz eden insan maalesef ki pek az arkadaşlar. Evet, bence helalleşmeden önce bir sehiv secdesi gerekiyor. Namaz örneğiyle ben sohbeti, bu konuşmayı devam ettirmek ve bitirmek istiyorum. Bazı mezheplerde, zannederim Maliki mezhebinde namazı cemaatle kılmak farz. Tek başınıza kılamıyorsunuz. Diğer mezheplerde de yine cemaatle kılmak çok sevaplı, çok teşvik edilen bir şey. Ama cemaatle namaz kılarken bile biz sünneti bireysel kılıyoruz, abdesti bireysel alıyoruz. Farz namazların içinde evet imamı dinliyoruz ama mesela tahmidi, tesbihi kendimiz yapıyoruz. Subhanallah, elhamdülillah. Kendi okuduğumuz şeyler var imama rağmen. Ve yine namazın sonunda Allah'la biz dualarımızda birebir karşı karşıyayız. Biz doğrudan Allah'tan istiyoruz. Yahudilik ve Hristiyanlıkta olduğu gibi ruhban sınıfını dualarımıza Allah'la aramıza koymuyoruz. Allah'la doğrudan muhatap oluyoruz. Namazların sonundaki dualarımız da bireysel. Peki farz namazları kılarken ne yapıyoruz? Mesela bir cemaate katıldınız, namaz kılıyorsunuz ve öndeki imam kıraatı yanlış okudu. Sizin bildiğiniz bazı ayetleri yanlış okudu ve bunu fark ettiniz. Ne yapıyorsunuz? Bakın, farz namazın içinde bile olsanız sesli olarak ne yapıyorsunuz? O imamı uyarıyorsunuz. Subhanallah diyorsunuz önce, uyarıyorsunuz. Yine düzeltmemesi durumunda o ayetin doğrusunu söylüyorsunuz. Çoğu zaman imamlar baştan alırlar, tekrar ederler ve o yanlışı düzeltmeye çalışırlar. Cemaatte ona yardımcı olur. İmamın yanlışını düzeltmede nerede? Farz namazın içinde ve bunu sesli olarak yaparsınız.
Peki namaz devam etti. İmam ya kıraatta ya rükuda ya secdede, yani namazın temel esasları ile ilgili namazın sıhhatini bozacak hatalar yaptı. Bunda uyarıyorsunuz, Subhanallah diyorsunuz ve namazın sonunda bu hatadan dolayı imam ne yapıyor arkadaşlar? Sehiv secdesi yapıyor. Yani o yanlışı, o ertelemeyi bazen bir yanlış okumaktan, bazen sıralamayı karıştırmaktan dolayı sehiv secdesi gerekebilir. Namazın sonunda sehiv secdesi gerekiyor ve sehiv secdesi yapıyor. Şimdi çok açık bir zulüm var. Kur'an'a göre, hadislere göre, pozitif hukuka göre, cari yasalara göre, Türkiye Cumhuriyeti'nin şu andaki cari yasalarına göre de yeni doğmuş, doğum yapmış bir kadını alıp hapse atamazsınız. Bebekleri hapse atamazsınız. Ki hele bunlar masumsa, öğretmense, hemşireyse, akademisyense kesinlikle hiçbir şekilde yapamazsınız. Katil olsa da yapamazsınız zaten ama bunlar yapılıyor. Bu hatalar karşısında biz cemaatlerin içinden o yanlış okumaları, kıraatı söylem olarak toplumsal manada çevirelim. Yanlış söylemlere, yanlış okumalara karşı cemaatlerin içinden o yanlışları düzelten insanlar görmedik. Kendi şeyhine, kendi hocasına, kendi imamına, kendi tarikat liderine, hoca efendi bu yanlıştır, bu kıraatı yanlış okudun, bu ayeti atladın, şu ayet şöyle telaffuz edilmeliydi diye o söylemleri düzeltenleri görmedik. Hasbunallah diye uyarı yapanları görmedik bu süreçte. Hepsinden öte eğer zulüm süreci devam ediyor, namazın sonunda bir sehiv secdesi yapma niyeti olan, biz hata yaptık, bu hatamızı telafi etmek için sehiv secdesi yapalım diyen de görmedik. Yani bir sürü hatalar olmasına rağmen maalesef tarikatlerden, cemaatlerden ne kendi içinden uyarı yapanlar oldu, ne hasbunallah diyenler oldu, ne de cemaatin önde gelenlerinden bir kısım hatalar, günahlar işledik, veballere girdik, namazı yanlış kıldık, rükünlere uymadık, sıralamayı şaşırdık, kıraatımız yanlıştı. O halde bir sehiv secdesi yapalım diye bir niyet, bir hareket, bir çaba da görmüyoruz. Şimdi bütün bunlar böyleyken mağdurların, dayak yiyen insanların hadi gelin helalleşelim demesi çok da mümkün değil. Kaldı ki insanların çoğu bu kadar zulümden, bu kadar ağır baskıdan, bu kadar insan hakları ihlallerinden sonra haklarını helal etme niyetinde değil. Bence burada bütün cemaat ve tarikatlerin şunu sorgulaması lazım. Mensuplarının cemaatler ve tarikatler bir vesiledir, bir araçtır. Sizi Allah'a yaklaştırıyorsa, sizi hakikate yaklaştırıyorsa, sizi daha ahlaklı yapıyorsa, sizi daha dürüst yapıyor ise bu araçlar kıymetlidir, değerlidir. Ama Tarikatlar, cemaatler, bunun içine sosyal diğer faaliyetler, kulüpler, onları da katabilirsiniz. Her türlü sosyal aidiyet. Eğer sizi daha adaletli yapmıyor ise, daha iyi mümin yapmıyorsa, daha kamil insan yapmıyor ise, Allah'a yaklaştırmıyor ise, aksine içinde olduğunuz, hedef edindiğiniz din ve Allah'ın rızasından uzaklaştırıyor, dinin temel esaslarına aykırı bir sürü yanlışlar yaptırıyor ise, bu cemaat ve tarikatların içinde durmanın bir anlamı yok. Yarın Allah'ın huzuruna gittiğinizde cemaat olarak kurtulma veya cemaat olarak hesaba çekilme diye bir şey yok. Herkes tek tek hesaba çekilecek. Eğer o kolektif yapı içinde güzel şeyler yapıldıysa o külli sevaptan, hayırlı işlerden hissedar olursunuz. Ama bunun tersi de söz konusu olabilir. Sizin ahiretinizi kurtarmak, Allah'ın rızasını kazanmak için girdiğiniz yer, bir kısım sorgulamalar yapmadığınız, bir kısım kritikler yapmadığınız, Kur'an ve sünnetle, temel esaslarla onu kritik etmediğiniz için hepten ve topyekün bir yanlışa gidiyor iseniz, bu defa o yapının bütün veballerini bireysel olarak da üstlenme gibi bir şeyle karşı karşıya kalınabilir. Peki yoldan geçiyor idiniz, hasbelkader bir farz namaz kılmak istediniz ve bir camiye girdiniz. Camide namaz kıldıran birisi var, arkasında durdunuz. Böyle bir cemaate, tarikata girme de söz konusu olabilir. Baktınız ki kıraatı yanlış, düzgün okuyamıyor. Uyardınız, olmadı. İşte rükünlerde yanlışlar yaptı. Namazın sıhhatini bozacak şekilde kıldırdı. Yani yalan yanlış bir namaz kıldırdı size. Ne yaparsınız? Namazın içindeki uyarılarınızı yaparsınız, ihtarlarınızı yaparsınız. Ama namazın sıhhatini gerçekten bozduğuna inanıyor iseniz, o imamın yetersiz olduğunu, yalan yanlış şeyler söylediğini, kıraatının çok bozuk olduğunu, telaffuzunun bozuk olduğunu biliyor iseniz, oradan ayrıldıktan sonra gider namazınızı tekrar eda edersiniz. Bir cemaate mensup olmak, bir tarikata mensup olmak farz değil, vacip değil, sünnet değil. Hazreti Peygamber'in hayatında da o dönemde de böyle bir şey yok. Daha sonra dediğim gibi kamil müminler yetiştirmek üzere ortaya çıkmış bir yaklaşım bu tasavvuf ekolleri ve İslam medeniyetinin çok yararlı, çok köklü, İslam toplumlarında o sosyal düzeni oturtmak için çok büyük misyonlar edinmiş hareketlerdir bu tasavvuf ekolleri. Ama maalesef günümüzde çok ciddi yozlaşmış, holdingleşmiş, ticarileşmiş, bürokratikleşmiş yapılar ve İslam'la ilgili insanların asgari bilgileri çok yetersiz olduğu için İslami bilgisi yetersiz olan o insanları toptan yanlışlara sürükleyebilen, ifade eden yapılara dönüşmüş durumda.
Böyle bir durumda cemaatten çıkmak veya o cemaatten çıkamıyor iseniz en uygun zamanda ayrılıp o namazınızı eda etmek gerekir. Yani sehiv secdesi yapmak gerekir. Sehiv secdesinde yetmediği yerde namazı tekrar eda etmek gerekir. Evet, cemaat önemli ama tarikat önemli. Belki insanı kamil yapıyor ise birlikte hareket etmek, teşvik-i mesai önemli. Önemli. Kolektif hareket etmek, bazı işleri kolaylaştırmak ve semereyi çoğaltmak için önemli. Ama bu kolektif hareket veya cemaat tarikat yapıları topyekün insanları bir yanlışa da sürükleyebilir. Topyekün bir kesimi zulmün bir parçası, adaletsizliğin bir parçası haline de getirebilir. Onun için birey olduğumuzu, birey olarak doğduğumuzu, birey olarak yaşadığımızı, kabre birey olarak konduğumuzu, birey olarak haşredildiğimizi ve Allah karşısında herkesin tek tek birey olarak hesap verdiğini unutmamak gerekiyor. Helalleşmeye gelince dediğim gibi helalleşmeden önce birilerinin bu zulüm sürecini deklare etmesini, durun ey kalabalıklar daha öte gitmeyin diye kollarını makas gibi açmasını bekliyoruz. Maalesef hala tarikatlerden, cemaatlerden cılız bir ses bile yok bu zulüm sürecini durdurmaya matuf. Peki cemaatlerin içinden yanlış söylemlere karşı bir uyarı var mı? Yani hasbunallah diyen var mı? Maalesef o da yok. Hala zulüm sürecinin goygoycuları olarak bu Kazım Güleçyüz'ün helalleşilmesi gerekir dediği cemaatler bir zulüm sürecinin arkasından bangır bangır gidiyorlar ve onun söylemlerini bağırmaya devam ediyorlar. Sehiv secdesi yapma gibi bir niyetleri de yok. Dolayısıyla böyle bir durumda helalleşme, evet, böyle akla yatkın gibi, olumlu gibi geliyor, olumlu bir hareket gibi geliyor ama zulüm devam ederken helalleşmenin fazlasıyla naif kaçtığını düşünüyorum ben. Gerçeklikten kopuk olduğunu düşünüyorum. Eğer gerçekten helalleşme niyeti olanlar, ahirette hesap verme korkusu olanlar varsa önce zalimle, zulüm süreciyle devam eden haksızlıklarla, adaletsizliklerle ilgili iki kelam etmelerini beklemek, bir ses vermelerini beklemek hakkımız diye düşünüyorum. Ama her şeye rağmen Kazım Güleçyüz'e bu şekilde de olsa zulmü dile getirdiği için teşekkür ediyorum. Evet, yayınımızın sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Biz teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur.